2006 Yuva köyü Kızıltepe'ye çam ağacı dikiyor. Ve ben kameraman Harun Öztaş. Bu kıymetli anı kayda geçiriyorum. Biraz daha yaklaşmak istiyorum.
Hadi dikelim çek de.
Hoş geldiniz. Bu Kızıltepe'ye çam dikiyor. Şimdi ise dün çam geli gelmez yağmurumuz başladı. Eğer buraya dikersek bak bulutlar havada, yağmur yağacak.
Hanım bana
Olur yok.
Şeye yazık olur ya. Çukur değil o.
Dur vatana siz de alışırım.
Fidana yazık olur ya.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun bu ormanımız, fidanımız.
Fidana yazık olur.
Allah bundan rahmet göndersin bize inşallah.
Allah bundan rahmet göndersin. Zaten dün bu çam geli gelmez rahmetimiz bol oldu.
Hacı abi büyük çam alsaydın.
İnşallah. İnşallah bol olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hacı abi.
Olmaz o hacı dikme oraya.
Bula vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Olmaz hacı ya. Olur mu la o?
Olmaz olmaz dikme.
Olur mu ya?
Hacı abi. Ya büyük çam al bu ufak ya.
Olur olur hadi hadi.
Lan bunu çiğdem de şurada da
Her şey ufakken büyür.
Çok ufak lan.
Hadi bakalım hacı abi.
Olmaz oraya ya.
Hacı palavrayı bırak da çam dik çam.
Dur ha gel şuraya.
Bastır kıyına iki taş.
Palavrayı bırakın.
bastır.
Suyun dibine.
Bak.
Ne yaptın beni deftisin kafasını kırdın böyle.
Sıva saplara zor.
Hey. Diyor dur. O görünmüyor ki güneş var ya. Yaşar abi poz verme de elin iş görsün.
Ha.
Bir çam daha getirin hele bir tane oradan.
Bekçi ikiye ya.
Şuraya yapacağım oğlum. Hocam.
Tam bir sürü var ya.
Bir tane bir tane.
Hocam o aşağıda mektepte çalışıyor. Bak. Aşağıda çalışıyorlar. Aşağı doğru
Alır.
Alır alır.
Keseceğim. Yem.
Ha, ta aşağıdan alır öyle.
Tuzağa yerin var, onu alacağım.
Mekke'ye doğru ha.
Ha, orada tuz var.
Oraya tamam mısın?
Çiğneniyor. Çiğnenince biraz şey diyor.
Ya çiğni yok ya.
Hadi babam, hadi babam.
Yok ya bulamadık ya.
İyi çekiyorum inşallah. Köyümüzün de genel bir görünüşü Belikören Mahallesi.
Hocam gel hocam, buraya gel.
Mehmetcan getir bana bir çam da dikiliyor.
Bıçak ver dedim ben ya, bıçağı ne yaptınız?
Hey. Neden mi getirdin?
Toprağı atıyor, şöyle elini at, şöyle at. At elini ha. Git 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 git. Tamam hoca ha. Bak oraya bak, oraya bak, oraya.
El salla bakayım.
El salla, el salla.
<laughs>
Hocam gülümseyelim mi?
Gülümse Mustafa.
Gülümseyeyim.
Zaten ağaçlar <laughs> gülümsüyor maşallah. Buyur yenge.
Dik de seni naktın kamera. Ben de şuradan acil toprak çıkayım.
Flash TV'den, flash. Samanyolu'ndan geliyor.
Nevşehir TV'ye verin bu çekimi ya. Haber yapsın.
Şurayı bozmayalım diye.
Sıra değil de orada. Şura.
Orada fidan yetecek kadar yer var. Orada fidan yetecek kadar.
Hocam Mehmet'in çek hocam bizi.
Hocam çekiyor mu lan?
Diyeyim mi bir tecik ne var?
El salla.
<laughs>
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bu çamımızın rahmeti bol olsun.
İyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Dikiyoruz.
Bu yana az, bu yana yanaştır hacım, bu yana.
Tamam da hafif bir var yapacağım ya, hayırlısı.
Haydi.
Deprem riski yok. Çok sağlam yere koyuyor. <laughs>
Depreme dayanıklı bu çamlar.
Kazım'dan var, Kazım'dan.
Altı bir.
Çok.
Aşağıya çek, aşağıya hocam.
Alıyorum aşağıda alıyorum.
Toprak arıyorsunuz lan, toprak mı yok ya? Çamın yeri.
Yok yok tutar o.
Depreme dayanıklı oldu. Çok iyi, çok.
Abi kaçtı be komşum.
İyi oldu, iyi oldu.
Çürümüş ya, kendi koptu ya.
Muhtarım diyor kameraya çekiyor diyor hayırlı uğurlu olsun diye.
Muhtarımız ağaç dikim alanına geliyor.
Alkışlıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun çamlar.
Hepinize hayırlı uğurlu.
Alıyorum, alıyorum.
Moğlu benim şeye de al var. Bat var ya orada.
İnşallah bunu aktarırız.
İnşallah.
At Seyit taş aşağıya. Seyit taş atıyor, evet. Tamam. Koyu genel geziyoruz. Evet, madımak. Cacık toplayan köylülerimiz. Koyun kayası. Ve burada önceden dikilmiş çam ağacı çok güzel. İnşallah bunlar da böyle büyüyecek. Genel bir koyun görünüşü. Bozdağ'a dönüyorum. Evet. Cemaat-i Malemem. Evet, gökyüzde rahmetle dolu inşallah. Köye bir genel bakış.
Hala buraya kulübe yapılacak. Ona göre ayarlan boş yer ha.
Duvara kalsın.
Yer yasak, yer yasak. Yer yasak şimdi.
Toplum bir çek.
Evet, kahramanlar.
Ha, kulübe yeri ayarlan biliyor musun?
Evet. Bir kahraman daha. <laughs> Daha bile az gelir bize maşallah.
Ne yaptın hocam?
Ha durasan.
Danalar.